Kazanın oluş şekli, ben kaza diyorum çünkü ben gitmeden olayın şeyini vermem. Ama ben, bana sorarsan bu iş normal bir iş değil. Arama sırasında bu baz istasyonları üzerinden yapılan aramada aşağı yukarı düşen yere yakılan, yakın bir yerin koordinatları verilmiş olmasına rağmen dikine otuz kilometreye yakın başka bir yerde aramanın yapılmış olması. Olaydan sonra normal standart bir otopside yapılması gereken bir olayın neden yapılmadığı, bunu aileyle konuştuğumda ben öğrendim. Olaydan sonra normal bir uçak kazasında olması gereken bir olay, bütün yolcuların kan tahlilleri yapılması gerekiyor. Pilot dahil olmuyor. Normal yapılmıyor. Ve bu kan tahlilleri sırasında üç kişinin kan tahlilleri zehirlenme noktasına gelinceye kadar karbondioksit zehirlenmesine tabi olduklarını ortaya koydu. Muhsin Başkan'ın önünde şey oturuyor, pilot. Normalde iki pilot olması lazım, tek pilot var. Onun arkasında başka bir görevli, yani şey, Muhsin Başkan'da olan bir tanesi, bir tanesi ve Muhsin Başkan. Üç koltuk böyle, üç koltuk böyle. Pilot dahil olmak üzere Muhsin Başkan'ın olduğu sıra tamamen karbondioksit zehirlenmesine tabi. Sağ taraftakilerde öyle bir şey yok. İlginç olan, ben dedim ki uzmanlara, ufacık bir helikopter, çünkü helikopter çok ufak. Nasıl oluyor dedim, soldakiler karbondioksit zehirlenmesine uğrayıp sağdakiler uğrayamaz. Adamlar ne söylediler biliyor musun? Bu tip helikopterler dediler. Yine gittim ben helikopterin aynısı, birebir aynısını inceledim. Ve orada sordum bu soruyu. Dediler ki bu çift taraftan havalandırma yapılır. Eğer soldaki sistemde bir özellikle bir arıza yapılmışsa şeyler, o sırada oturanların tamamı havalandırmadan direkt karbondioksite e, şeyine uğrayabilirler. Bu ne zaman çıktı biliyor musun? Aile itiraz ettikten sonra kanlarında karbondioksit oranının yüksek olduğu.
Çok uzun bir süre sonra.
Bak sağdakilerin hiçbirinde yok. Sol tamamen, zaten bir iş çok profesyonelse kaza.
Az önceki fotoğrafta gördüğümüz gibi.
Ama olayda bir tuhaflık şurada kaynaklanıyor. Helikopter kazasından Muhsin Başkan sağ kurtuluyor. Ve şey sağ kurtuluyor. İsmail arkadaşımız sağ kurtuluyor. Ondan ondan birkaç gün önce veya birkaç ay önce Muhsin Başkan'la ilgili yine bu FETÖ ne ibareler kullanıyor?
En can yakıcı olan da bu yani. Bizzat kendisi. Yani o alçağın bizzat kendisi.
Bizzat kendisi. Ne diyor? Hatırlıyor musun? Her birimi rastlantı be kardeşim ya.
Eyvallah.
Her birimi rastlantı.
Evet.
Yani <clears throat> bir tane şey var. Çok ünlü bir mafya babasına soruyorlar şeyde. Nasıl hayatta kaldın diyorlar. Diyor ki bir adamı bir defa gördüğümde tesadüf derim. İkincisi, ikinci gördüğümde asla şey demem. Üçüncü gördüğümde vururum diyor. Tamam. Bir olayın içerisinde bu kadar mı tuhaflık olur? Neyse ki savcılarımız tekrar Muhsin Başkan'la ilgili dosyayı açtılar.